Arkadaşlar merhaba, ben geri geldim. <laughs> Öncelikle neden gittiğimi size açıklayacağım kısa ve net bir şekilde. Öncelikle benim gitme sebebim telefon değişikliğinden kaynaklı. Çünkü telefonum değiştikten sonra Gmail'imi falan hepsini giremedim yani. Hatta telefonumu yaptırmayı bile düşündüm, kanalım gitti falan diye. Fakat girmeyi başardım ve girdiğimde yani bir anda karşımda 1150 abone yazıyordu. Gerçekten çok mutlu oldum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum size. Countryhumans videoları tabii ki de devamı gelecek. Fakat karakterlerim dediğim gibi sıfırlanmış. Onları geriden yeni yani konuşamıyorum. Onları yeniden yapıp sizlere yani <laughs> nasıl desem oğlum, <laughs> diksiyonum kayıyor. Pardon, diksiyon değildi bu, konuşamıyorum, evet. <clears throat> Çok heyecanlıyım. Neyse size yeni Countryhumans videoları yapacağım. E, beklemede kalın ve çoğu kişi "Abla yaşıyor musun?" demiş. Yaşıyorum arkadaşlar.